Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fiat Marea'nın incelemesini ve uzun dönem kullanım yorumunu, eksiklerini, artılarını söyleyeceğim. Biz bundan önce bir tane daha Marea'mız vardı. Düz Liberty'ydi. Koltukları mavi oluyor onların. Bu Liberty Plus, yani orta paket. Bunun bir üstü daha var, Exclusive. Daha da fullü. Bu Liberty Plus dediğim gibi. Şimdi biz önceki Marea'yı 7 sene kullandık. 7 yıl. Ardından sattık. Bu sefer de şey aldık. Bunu aldık. Konuşamadım, pardon. Bundan da memnunuz. Bu sattığımızdan da temiz. Yürüyen aksam olarak falan çok daha temiz. Motor anlamında da çok iyi. Çok temiz. Gerçekten önceki sahibi de çok güzel bakmış arabaya. Ufak tefek içini göstereyim. Şeylerin 2003'ten sonra olması lazım. Bu stoplar böyle geliyor. Eski onlar Avrupa diye geçiyor. Avrupalar böyle. Bagajın üstünde de bir far alıyor böyle daire bir far. Tasarımı oluyor. Çelik jant Liberty Plus'ta yok. Exclusive'de var sadece. Liberty Plus'ta buralar bej oluyor. Koltuklar da bej. Açık renk. Buralarda direksiyondan multimedya sistemini kullanabildiğiniz tuşlar yer alıyor. Arka tarafın genişliğini de böyle göstereyim. Bunlar orijinal şeyleri değil. Üstünde kaplama var. Temizlettik koltuklarını. Onun ardından üstüne kılıf taktım. Daha temiz olsun diye. Ya, araba gerçekten temiz. Yani Marea tutulmayan bir araba. Evet ama biz gerçekten memnun bir şekilde kullanıyoruz. Köydeyim ben. Mazot bidonumuz burada. Ses sistemimiz var. Bagajı bu kadar. Şurada bir tüpümüz var. Burada bas var. Bu ikisi çok yer kaplıyor gerçekten. Bu sepetlerimiz falan da var. Tüpü aslında simit yaptırmak lazım. Daha iyi olacak. Böyle bir bagaj hacmimiz var. Bagaj hacmi konusunda hiçbir bilgim yok şu anda. Kaç litredir, ne yapar. Şu an bir boş bir vaktim var, o yüzden çekebiliyorum. Motor altını göstereyim ben size. Ondan sonra motor altımız. Motorumuz 1.6. Zaten bilirsiniz de. Ben çok her şeyin değinmeyeceğim. Motor 1.6, 103 beygir. Güzel.
Bir motoru sahip. Çekişi falan güzel. Şimdi aküyü falan değiştirdik. Bu arabanın babam aldığımızdan beri araba arıza kolay kolay açmıyor. Açarsa arıza biz köye gidip geliyoruz bu arabayla sürekli. Şurada şeyleri var. Viraj demiri. Viraj demirleri şey yapabiliyor. Bazen aralarında plastik bir kauçuk parçası var onun. Onun arasında toz kaçtığı zaman gıcırdamaya başlıyor. İnsanın çok sinirini bozuyor. Onu değiştiriyoruz ara sıra işte. Aslında değiştirmeye gerekiyor. Arasında bir BD sıksak daha iyi olacak ama değiştiriyoruz. Sağlam olsun diye. Babam bu arabayı aldığından beri aldığı an debriyajı, benzin hortumları, bütün kayışları, yağı, suyu, her şeyini değiştirdi. Aldığımızda başımız ağrımasın diye. Şimdi gidelim. Bir turumuzu atalım hızlıca. Benim de çok vaktim yok. Bir işim var. Bir ara buldum. Orada size çekiyorum. Şimdi biraz gidişini göstereceğim biraz. Ses camlarımızı kapatalım. Gidişini göstereceğim. Biraz ileride virajlarımız var. O virajlarda biraz size virajını göstereyim. Yol eğer müsaitse, araba yoksa. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Gerçekten arabadan çok memnunuz. Bir daha olsa bundan sonra eğer alırsak Liberty değil de Exclusive, yani en fullünü alırız belki. Belki de 2000 motor da olabilir. Ben 2000 motor istiyorum. Tabii gencim. 2000 motor 154 beygir mi öyle bir şey. Alt devirleri çok güzel arabanın. Alt devirde araba yokuş çıkıyor hafiften. Alt devirde de gidiyor araba yani. Çok alt devirde kullanabilirsiniz. Sessiz bir araba. Şu kroniklerinden biri şu torpidonun şeyi demiri var. Yani geçmiş şey var ya kilidi. Kilitte sorun var. Onun vidası gevşeyebiliyor. Vidası gevşediği zaman ses ses yapıyor. Bir diğer kroniği sürekli yaşanan kapı kolları. Kapı kollarında boya yok. Plastik Liberty'lerde. Exclusive'lerde böyle sorun yaşanmıyor. Onlar boyalı. Şimdi bunlar boyasız olduğu için güneş gördükçe plastik çatlıyor ve belli bir yerden sonra özelliğini yitiriyor. Yitirdikten sonra kırılıyor kol. Tuttuğunuz kol kırılıyor çektiğiniz zaman. Ya da içeriden tırnağı da kırılabiliyor plastik gidince. Onları mecbur değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Şurada bir yürüyelim. İkinci viteste bastım 2000 devirde.
Gidişi güzel. Ben seviyorum işte. Gaza oturduğun an gidiyor yani araba. Yani benim çok hoşuma gidiyor yani gidişi. Bende Stilo var. İsterseniz onun da bir videosunu çekerim. İnceleme videosunu. Motorları aynı. Ama ya bu arabaya özgü bir durum. Bu arabanın temizliğiyle alakalı. Bu araba kilometresi düşük bir kilometre değil. 219 binde. Gerçekten arabanın yürürü, motoru çok güzel. Bakımları olduğu zaman araba eğer bakımlıysa gerçekten sizi yormaz. Sanayi anlamında da yormaz. Yolda gidiş anlamında da yormaz. Arabanıza bakın arkadaşlar. O da size baksın. Biz şu an arabaya bakıyoruz. Araba da bizi tatmin ediyor. Mesela şu an 4. vitesteyim. 1000, 1500 devir, 1600 devirdeyiz. Araba hafiften gaza dokunduğum an yürüyor. Benim bu çok hoşuma gidiyor. Alt devir yüksek hız. Tabi alt devir 5. viteste 110'a falan geldi. 13.000 devir oluyor. Ama bu ağır hızlarda çok keyifli. Alt devirler güçlü. O alt devirin güçlü olması benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi biraz yol müsaitse biraz bir viraj yapalım. Şu an yolu göremiyorum. Müsait gibi. Bakalım geliyor mu araba? Yok. Daha limiti çok fazla daha şu an. Yani bir limit kullanmadık. Normal bir dönüş yaptım neredeyse. Yani çok emin olamıyorum. Şimdi köy yolundayız. Yollar biraz dar. O yüzden fazla hızlı gidemedim. Kusura bakmayın. Bir dahaki ilerleyen videolarda belki özel hız videoları, işte viraj testlerini falan deneriz. Selamünaleyküm. Şimdi ben de artık köydeki evimize gideyim. Birkaç işlerim var. Yani Maria böyle bir araba. Sürüşü de oturuş pozisyonu böyle. Güzel bir oturuş pozisyonu var. Ve arabanın <clears throat> anlamadığım derecede bir sürüş keyfi var arabada. Yani insan sürdükçe süresi geliyor arabayı. Ve insan hiç bıkmıyor arabadan. Yani ben hiç bıkmadım. Kullandım, kullandım yani. Kullan da kullan. İnsan bıkmıyor arabadan niyeyse. Mesela Stilo'dan ben mesela şeyin duruşunu sevmiyorum. Şöyle yukarıdan bakıyorsunuz. Ama Maria'da oturuyor, yere böyle oturuyorsunuz.
Her şeye hakimsiniz. Direkler çok kalın değil. Dönüşleri görebiliyorsunuz. Sessiz bir araba. Mesela şimdi kaçıncı vitesteyim? İkinci vitesteyim. 1500 ayarlayayım şöyle. 1500'e bir gaza oturayım bakayım. Şu an bir teklemesi var. Onun da sebebi bujileri artık eskimiş. Bujilerini değiştireceğiz. Böyle de kullanırlar. Çoğu kişi böyle de kullanıyor. Ama biz böyle kullanmaya karşıyız. Bujilerini değiştireceğiz. Öyle. Bize öyle bir bu araba öyle çok büyük masraflar yaptırmadı. Genelde keyfi şeyler. Yani değiştirmesen de olurdu, kullanırdın ama bizim babamda da var o iş, bende de var. O babadan geçme. O parça değişecek abi. Yani ufacık bir parça olsun, ufacık bir ses gelsin arabadan. Neyse o değişecek. Belki tamir olur ama tamir olmasın abi, değişsin. Sıfır parça olsun. Bir de orijinal olması lazım parçanın da. Şurada bekleyelim. Arkadaşlar geçsin. Yani Maria böyle dijital klimamız var. Çok kişi bunları anlatır zaten. Şeylerden de bilirsiniz. Özellikleri falan dediğiniz zaman zaten bilirsiniz. Bir de şunu unuttum. Liberty Plus'larda burası bu renkte oluyor. Açık bir renk. Düz Liberty'lerde siyah oluyor. Daha ufacık detayları vardı. Bir sürü detayını atladım tabi. Biraz acele ettiğim için. Kusuruma bakmayın. Ben de artık eve geldim. Yani Maria'dan şu an anlatabileceğim bu kadar. Eğer sorularınız olursa yorumlara belirtebilirsiniz. Her türlü cevap veririm. Dediğim gibi yani paralara alınabilecek en konforlu 1.6 motor. Gidiş de çok güzel. Güvenlikli bir araç. Biz severek kullanıyoruz. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda, bir dahaki inceleme videoları, ne bileyim köydeki işlerimiz hakkında videolar gelecek. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.